Aşık Veysel'i yirmi beş yaşındayken köylerindeki en güzel kız olan Esma ile evlendirmişlerdi. Ailelerin ideal gördükleri bu evliliğin olmasını ne yazık ki Esma istememişti. Ama yapacak bir şeyi olmadığı için mecbur kalmıştı. Bu arada Aşık Veysel eşini çok seviyordu, bu nedenle eşini çok kıskanıyordu. Esma ise bu kıskançlıkları gereksiz görerek bunalıyordu. Belki de eşinden ve sekiz senelik evliliğinden soğumasının en büyük nedeni buydu. Çünkü daha sonrasında Hüseyin adındaki komşusuna gönlünü kaptıracaktı. Aşık Veysel belki olanları göremiyordu ama hissediyordu. Eşinin onu bir gün bırakıp gideceğinin farkındaydı. Zaten çok fazla bir zaman geçmeden düşündükleri çıkmıştı. Esma bir gece Hüseyin ile birlikte kaçmıştı. Epeyce yol alan Hüseyin ve Esma bir yere oturarak soluklanmaya karar vermişlerdi. Yol boyunca çorabının içerisindeki bir şey Esma'yı rahatsız etmişti. Çorabını çıkararak ne olduğuna bakmaya karar veren Esma gördükleri karşısında çok şaşırmıştı. Çorabında bir aylık geçimlerine yetecek kadar para vardı. O an Esma her şeyi anlamıştı. Veysel kaçacaklarını anlayarak parasız pulsuz sefil olmasınlar diye Esma'nın çorabına para koymuştu. Bu öyle bir sevgiydi ki kendisini aldatan eşine başka biriyle kaçarken bile kıyamamıştı. Yine aynı sebeple gönlünde açan çiçeğini başka bir adamın söküp almasına izin vermişti. Çünkü biliyordu, o çiçek başka bir gönülde açmayı diliyordu. Esma'nın sonrasında yaşayacakları çok daha ilginçti. Eşinin onu terk edip gitmesi Aşık Veysel'i çok etkilemişti. O günden sonra kendini sürekli saz çalmaya vermiş, mısralarını acıya daha çok bulamıştı. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin ne eşini ne de ona olan sevgisini unutabilmişti. Yalnız çok kırılmıştı gönlü, bu şiiriyle dile getirmişti üzüntüsünü. Bir vefasız zalim yâre bağlandım, tarih üç yüz otuz beşte evlendim. Sekiz sene bir arada eğlendim. Zalim kafir yetim koydu kuzumu. Esma kaçarken geride altı aylık kızını da bırakmıştı. Aşık Veysel kızını iki yıl kucağında gezdirmiş, ne çare o da yaşamamıştı. Onca acının üzerine, bir de Esma ile arasındaki tek bağ olan kızını toprağa vermenin acısı eklenmişti. Aşık Veysel yıllar sonra Gülizar adında bir kadınla evlenmişti. Gülizar artık onun yoldaşı, arkadaşı, çocuklarının anası olmuştu. Ölene kadar birbirlerini sevmiş ve birbirlerinin yanından ayrılmamışlardı. Gülizar Aşık Veysel'i çok seviyordu. Esma ile olan anılarını bilse de hiçbir zaman kıskançlık yapmamış, Esma'nın kendisine bile iyi davranmıştı. Gülizar'ın Esma hakkında kötü konuştuğunu hiç duyan olmamıştı. Veysel'den yedi çocuğu olmuştu. Hem iyi bir anne hem de iyi bir eş olmuştu. Aşık Veysel ömrünün sonlarında onun sayesinde mutlu, huzurlu bir evliliğe şahit olmuştu. Yıllar sonra Esma, Hüseyin ile köye geri dönmüştü. Yalnız durumları çok kötüydü, ne paraları vardı ne pulları.
Bunu duyan Aşık Veysel üzülmüş, arada bir haber göndererek bir ihtiyaçları olup olmadığını sordurtmuştu. Bir gün Esma Aşık Veysel'in kapısını çalmıştı. Kapıyı Aşık Veysel'in kızı açmıştı. Ona başının çok ağrıdığını söylemiş, babasının ona bir ilaç verip vermeyeceğini sormasını istemişti. Aşık Veysel'in kızı biraz çekinmiş, nasıl isterim diye düşünmüştü. Esma da ona, sen iste o verir demişti. O da babasının yanına giderek olayı anlatmış ve ilaç istemişti. Aşık Veysel cebinden bir ilaç çıkararak kızına vermiş ve ağzından, onun başı daha çok ağrıyacak sözleri dökülmüştü.